I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that it's a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Ben Caner, çok bağıramıyorum gecenin ikisinde. Arkadaşlar bugün sizlerle Allah dakika üçte Zyra'mız A F K'ymış.
Evet, Zyra'mız A F K. Red'i tek başıma dönüyorum. Harika.
Oğlum tam giriş yapmıştım.
Tamam devam.
Giriş yapayım mı?
Sıkıntı yok, gelir ya. Chat'e yazıyordu çünkü lobideyken.
Yazıyor mu? Hiç bakmadım biliyor musun?
Lobideyken şampiyon seçiyorken yazıyordu.
Tamam. O zaman biz konuşalım. Arkadaşlar bugün top lane'de Fiora oynayacağız ve girdiğim kostümü de görüyorsunuz. Şöyle bir karşımızda Gwen var. Gwen'i dürtelim bakalım. Gelecek şimdi diyor. Okey. Tamam, oyun bozulmuyor. Karşımızda Gwen var arkadaşlar. T R serverındayız. Furkancığımla dereceli girdik. Uf, fazla hasar vurdu. Fiora affetmez. Şey, Fiora diyorum. Gwen affetmez. Şöyle bir dürttüm. Ah, bir tane daha vurdu. Gwen zor matchup arkadaşlar Fiora'ya karşı. Şimdiden çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alın. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Şöyle ufak daha dürttüm ama bu adam beni öldürecek gibi ya bu arada. Affetmiyor vallahi. Ne bu adam da ya böyle? Full makas yani. Sünnetçi bu adam herhalde.
He?
<laughs>
Vallahi çok vuruyor.
Şeye, Warwick'e dikkat et bu arada. Mid çalısına uğramıştı.
Oy.
Oo, bendeymiş.
Geliyorum oraya. Gwen de gelecek ama. Oy. Lan niye bana vuruyor bu? <laughs> Herkes buradaymış kanka, çıkalım buradan. Nasıl bir oyun başlangıcı ya?
Yani şu adamın yaptığını karşı şeyler yapmaz yani. Şu adamlar yapmaz bize bu adamın yaptığını.
Olabilir. Harbi olabilir.
Hem Blue ormanımı aldırttı sırf midden ayrılmadığı için. Yani ne diyeyim ki?
Ben bu adamı kesemem ki ya. Ufak ufak takas girmeye çalışıyorum ama aa, Warwick.
Warwick.
Yapacak bir şey yok. Adam geldi, kork pusuda bekliyormuş yani. Yapacak bir şeyim yok. Uzun kılıcı alayım. Neyse, oyun çok hızlı gidiyor, şey yapamadım. Arkadaşlar şimdi bugün Havuz Partisi Fiora ile birlikte top lane'de oynayacağız. Güzel bir build kasacağız. Kaniçenli, vahşi ölüm danslı bir build kasacağız. Gece olduğu için biraz chill game olacak ama seversiniz diye düşünüyorum. Böyle oyunun başında bakmayın. Oyun çok action gidiyor. Aha, onu ben karşılarım bu arada. Sürekli action. Aha, killere bak lan. Ya alma alma. Ya Yasuo çok kötü oldu bu. Yasuo almasın. What the fuck?
Harbi ya, şu adam üçte üç attı ya.
What the fuck?
Karşıya da yazıklar olsun.
Adam üçte üç attı kanka. Nasıl bir şey bu? Lan bir sürü free kill vardı orada. Hiç hoş olmadı bu, biliyor musun?
Max Max T R server'ı.
Benim, <laughs> benim almam gerekiyor. Benim almam gerekiyordu. Arkadaşlar bu arada ben Twitch kanalı açtım. Casping iki açıklama kısmında linkim var. Şu an ekranda yazdım zaten. Her gün yayınımız oluyor. Haberiniz olsun. Ben saat ikide açıp sekize kadar yayın açıyorum her gün. Pazar günü yayın olmuyor. Onun dışında her gün yayın var. Beklerim. Buyurun gelin, destek amaçlı taklayıp yayınlara konuk olabilirsiniz.
Döndük döndük. Bottan bilgi de çıkardık hemen.
Güzel.
Tamam, ben bunun flash'ını aldım. Nasıl aldım bilmiyorum ama flash'ını aldım ben bunu. Bir kule alalım şuradan. Güzel. Aslında bir kazma alsak çok iyi olacaktı ya şu anda. Böyle bir iyi başlangıç yapmadık ama.
Hayret, Yasuo'muz oyun takip etti. Şaşırtıcı.
Yasuo bilmiyorum açıldı bir he. Bir mallık yaptı ama açıldı sanki. Yasuo durdurulamıyor.
Coştu Yasuo.
<laughs> Şaka gibi.
Yasuo coştu. Adam yedi level.
Evet evet şaka gibi. Yasuo bir anda o triple'dan sonra zaten taşımasaydı yuh derdim yani, anladın mı?
Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada böyle farklı farklı şampiyonun videoları gelecek, haberiniz olsun. İstediğiniz bir şampiyon varsa e, yoruma yazın. Şöyle bir kanalda bir gidişat sağlayacağım. Bugün Fiora geldi ya. Yarın Riven, ertesi gün farklı bir şampiyon, sonra yine Riven, sonra farklı bir şampiyon. Atacağım Riven videoları da şu an Vs'de ben Master araştırıyorum arkadaşlar. Yayınlarda her gün tryhard bir şekilde yeni kanalımda. O tryhard oynarken o maçlardan atacağım. Mesela bir önceki video Rengar videosu tryhard. bir nokta iki milyon Rengar'ın geldiği maç tamamıyla tryhard. Bu tarz video atarken de Riven'la oynayacağım zaten. Ama onun dışında farklı şampiyonlar da böyle T R serverına gelecek. Maksat eğlenmek. Hem tryhard şeyinizi dolduracağız sizin, hem de eğlenceli video atıp sizlere keyif bir şekilde, e, seyir zevki yaratmaya çalışacağım elimden geldiğince. Güzel oldu bu arada ya. Şöyle bir tane daha vursam. Umarım gank yemem diyecektim.
Warwick sende. Ah, N T.
Bir tane daha vursam var ya. Bir genti kanka gerçekten.
Geldi.
Geliyorum.
Ama Warwick koyar mı bize?
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Koymaz. Alamet sana açayım mı? Gwen geliyor zaten arkamdan. Bir anda dönebilirim.
Gel ya şuna. Gel şuna gel. Ama o kadar hızlı gitmemesi lazım bunun. What the fuck?
Gel Warwick. Kessin onu. Nice. Yasuo geliyor. Biraz oyalaman lazım da bu adam çok vuruyor.
Kanka bu ne? <laughs> Oradaki üçte üçün ben, bende olması lazım. Yasuo hiç worth olmadı ya. Umarım taşır maçı ama.
Kessin onu.
Yetişemiyorum ki. Flash yok. Fiora güçlü karakter çünkü arkadaşlar. Fiora şu an metanın en güçlü top lane şampiyonlarından bir tanesi gerçek. Böyle bir ucundan bir kill'e ihtiyacım var.
W'm üstündeydi, tutmadı. Anladım abi. Nice oyun. Geliyorum topa.
Biraz dürttüm ben bunu da. Flash olmaması lazım.
Çar o kadar saçma ki.
Evet.
Gel ya şurayı itip alamet açalım.
Dive bile atarız buna şu an. Şey yok. Warwick Red tarafında. Geldi.
Vallahi manam yok.
Oo. Oo, kanka ya.
No hash hash. Let's go.
E, Yasuo intledi.
Shutdown da verdi.
Harika.
Peki benim bu adama beş vurmama ne diyorsun?
O güven bozuk ya.
Vex Vex.
Ha şey Vex pardon. Hatırlamıyor musun? Karşı, birimizin karşına gelmişti ya. Baya tilt olmuştu.
What? What? O da güzelmiş. Karakter <laughs> sağlı sollu kolunu sallayarak çıktı gitti. Yine kill alamadım. Let's go. Geldim geldim. Ya ben alayım.
Bende nasıl kaldı kanka? Tek düz vuruş attım ha.
<laughs>
Şaka gibi oyun ya. Sadece düz vuruş attım, o da kaçmasın diye. Geldim o güvene.
Tamam.
Aldın sen de helal.
Oo, kill aldım sonunda. Eyvah eyvah, kill aldım. Let's go. Arkadaşlar iki dört olursak buradan artık toparlarız diye. Bu saatte atılan her maç tryhard oluyor var ya. Her maç tryhardlanıyor yani. Hiç her maç arkadaşlar.
Evet.
O yüzden şimdiden arkanıza yaslanıyorsunuz. Tryhard'a geçiş yapıyoruz. Bak bak bak. Base'in güzelliğine bak. Yengeçte V S. Comeback'in şerefine güzel bir beğeni geldi arkadaşlar bu videoya bence. Bir yüz beğeniye ulaştık diye düşünüyorum. Let's go diyelim. Siz de arkadaşlar şimdiden güzel beğeni atarsanız, güzel bir yorum atarsanız ve kanala abone olup bildirim açarsanız sevinirim. Takipte kalın. Her gün altta yeni bir video var. Bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. altıda video geldi ki ben sizi burada görmek istiyorum. Şimdi comeback'i iyi izleyin. ikiye dörtten nasıl taşıyoruz? Yasuo git artık şuradan aga. Bak bota gittiğimi görüyorsun benim zaten. Neden bota geliyorsun ki? Neden?
Gank geliyorum bu arada. Warwick de gelecek. Hatta Gwen de olabilir kanka.
Yes. Aa.
Nice oğlum. İçinden insan kalması güzel oldu.
Kalmadı, çaldım çünkü.
Warwick
<laughs> Pasife vura vura.
işte. Warwick midde bu arada. Mid'e oynarsan oynatırım mid'e.
Bir, bir el pushlamam lazım burayı benim.
Vex midir nedir?
Bak şimdi kule nasıl vuruyor. Tak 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 tak. Duydunuz mu arkadaşlar? Tam bir kule canavarı ya Fiora. Cidden kuleyi güzel kesiyor yani. Yani ben Riven yokken ikinci main Fiora yapmayı düşünüyorum ve şu an e, dördüncü veya beşinci Fiora oyunum falan arkadaşlar bu arada. Sırf sizin için girdim bu arada. Yalan değil. Onu dodge'lamasaydı çok iyi olacaktı ama işte.
Kesmiştim aslında. Vahşilerimiz de bitti. Tabi rushlayacağım. Bakalım karşıda ne var. Bir Merkür alalım şuradan. Sonra Dead Dance rushlayalım.
Uf, Yasuo keşke yanımda olsa ya.
Hı. Yanımda olacak var ya ben de pat! <laughs>
Aa, vura vura kevgire çeviririm elemanı ya.
Güzel başlangıç yaptı ama devamlı getiremeyeceğine o kadar eminim. Getirirse helal olsun ama getireceğini hiç düşünmüyorum, biliyor musun?
Yok yok kanka, herifte beyin yok ya. Dibindeyim ya. Şurada bak. Aha şurada öldüm.
Arkadaşlar şöyle güzel bir combo var. Q atıp sağ tık attığınız gibi Q sağ tık E atıyorsunuz zaman arkasından. Yani Q sağ tık E sağ tık yaptığınız zaman tık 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 yapıyor karakter böyle. Bu şekilde güzel bir fast kombosu var, haberiniz olsun.
Caner şurayı görürsen
Geliyorum oraya. Böyle söyleyeyim.
kapat oradan, ben de buradan kapatıyorum.
Tamam.
Şaka mı ya? Heriflerin tek W canı vardı.
Niye patlamadı? Şeye vurdu değil mi? Leon'e vurdu. Mallık bende işte. Bak beşinci Fiora oynadığında nasıl belli oluyor görüyor musun? Yıllarımı verdim Riven'a. Aptal aptal böyle Riven'a verdim kendimi. Şimdi farklı şampiyonlar oynayamıyorum. Ama ben bu oyunu çözeceğim şimdi. Ben burada güzel bir size bir, bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan bir merak etmeyin siz. Geriden gelip oyunu taşıyan Fiora misali. Ah! Şeyini slowladım.
Kessin onu kes.
Lan.
Tamam çıkman lazım. İkiler. Çıkamazsın.
Çıktım.
Ben güven diyorum Vex.
İzle bunu. İzle bunu. İzle bunu. Bak şimdi.
Kanka arkasında Warwick var. Sana koşuyorlar hala. Kesersin. Oy noise. Ah be oğlum çok güzel oynadın.
Aa. <laughs>
Çok güzel oynadın. Eline sağlık.
Basamadım ki. Basamadım. C'de. Bir saniyesi vardı Kayınço'nun biliyor musun? Kayınço'na basacaktım. <laughs> Sağ ol reis. Beyze gitti yazmış.
<laughs>
<laughs>
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Flash'a bastım.
Geldim sana. Nice oğlum.
Bir de arkadaşlar Fiora oynarken böyle pasif vurmaya özen göstermeniz lazım. Pasifte vurduğunuz zaman gerçekten çok güzel hasar çıkartıyor.
Ee, Caner, Warwick bana gelecek. Vex'e iki ve iki atacağız.
Tamam.
Warwick beni görüyor şu an. Gelecek büyük ihtimalle. Yok, salak redine gidiyor.
Yok tamam, metine gidiyor. Benim çok kötü farmım ya. Farm ayarlamam lazım. Bu arada güzel bir tane daha Fiora videosu, Fiora videosu çekerim ben. Bugün için bir tık böyle bir yorgunum. O yüzden hem oyun hızlı başladı hem de bir tık ben yorgunum bugün çünkü e, altı saate yakın yayın yapıp spor yaptım. Gecenin ikisi. Şu an video çekiyorum, daha editleyeceğim, kapağını yapacağım. Yarın sabah gene yayınım var. Bu tempoyla gidince çok yoruluyorum gerçekten. Bugün hiçbir şey yapamadım onun dışında yani. O yüzden biraz böyle bir yorgunum ama Riven'ın farklı şampiyon, Riven farklı şampiyon. Böyle gideceğiz ve güzel güzel içerikler sizleri bekliyor ya. Güzel güzel. Daha sezon on üçte arkadaşlar Grand Master diyormuşum. Yok ya, Master'a kasıyoruz ama Master'a kasıyoruz. Şu anda train durum yani. Eleman Snowball. Aha.
Arkası olabilir, olabilir onun. Nice. Oradan yavaştan ejdere gelirsen ejderi alırız.
Onanın.
O yalnız galiba. Geliyorum ben de.
Umarım yalnızdır.
O kadar kovalarsan gelecekler şimdi. Evet geldiler. Geldim ben de.
Duyamadım lan. Şey, Vex'e dön. A.
Bak W'm üstünde ama yemiyorlar.
Evet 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 evet.
Çok garip.
Olsun olsun. Yakalıyorum. Of. Let's go.
Sıçrayı belediye mi dağıtıyor ya?
Let's go. Çok iyi, çok iyi. Bak Fiora'nın işte late game gücü çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İyi kazandık.
İyi, iyi, iyi iş yaptık ya. İyi iş yaptık. Shutdown'um var üstünde benim. sekiz yüz elli gold vermeyelim arkadaşlar. Buradan çıkmamız lazım.
O yayın da öyle ya.
He, bir base'imi bozma artık ama ben, tamam mı? Ay senin ağzına olsun ya.
Şey burada. Warwick.
Aa yetmedi.
Bizim iki salak.
Manam da çok azdı ya. Beyin yok <laughs> Fiora yazmış. Ah bu oğlum. N T ama oynayabilirdim oraya aslında. Neyse. Bir tık my bad. Ben taptan speed yapayım azıcık. Daha doğrusu direkt burayı pushlayayım. Speed değil mi?
Mid'den, mid'den yarayacağım ben de. Kuleyi zorlarız. Ama base at.
Ben yaracığım mu?
Mid, base'den base'e geldiler ya. Base attılar. Sıçtık bir tık.
Oo. Tek yedi. <laughs> Vex tek attı bana.
W bir spamlayamadım biliyor musun?
Şfek.
W atıyorum stun yiyorum. W atıyorum stun yiyorum. Şu W ayarlayamadım. Bak görüyor musun? Herkesin hayali farklı ya Furkan. Sen diyorsun ki keşke Yasuo yanımda olsa. Yasuo diyor ki şimdi annen yanımda olsa keşke diyor.
<laughs>
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi şey değil mi şu an? Yardım yardım bitirin bitirin. <laughs> Verdi bir tane caps.
Evet evet.
Yardım yardım diyordu Jax. Oha.
Hay Vex gibi seni ya. Nice oğlum. Zyra'nın ultisini yemeleri çok güzel oldu.
Zara bayağı iyi oynadı orayı ve orayı ben alacağım şimdi.
Evet evet.
Geliyorum.
Yetişirsin o da çok rahat.
Kaçamayacak ki.
Ultisi yok zaten.
Urf oynuyor gibi bak. Urf oynuyor gibi. Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of of. Bak bak.
Hala inanıp kaçmayı deniyor ya.
Zınk zınk. İzlesene beni. Ben derdimi biliyorum. Of of. Geçen sanıyor musun gerçekten?
<laughs>
<laughs> Umut verdi bana ama. <laughs> Sen de sandın bir an öleceğimi. <laughs> W'm vardı.
Yok. W, W'ni biliyordum o yüzden korkmadım.
<laughs>
<laughs>
Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Discord, Instagram, Twitch hepsi açıklama kısmında. Seviliyorsunuz. Cidden seviliyorsunuz. Öpüyorum sizi. Yarın tekrardan videoda görüşmek üzere. Yayınlarımı beklerim. Hoşça kalın. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.